Hoş geldiniz. Selamlar. Başkanım şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Sayın Vahap Seçer ve değerli eşleri Meral Seçer hanımefendi alana teşrif ediyorlar. Lütfen güçlü bir halde alkışlıyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi misin?
Gel küçük hanım. Pardon, bir adım geri gidelim.
Merhabalar. Merhabalar.
Haydi dolaşalım yüce ah ile zarına. Öpmek istiyorum ey dost, cennet cennet kiradan ver pazarine.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ne iyi ettiniz de böyle bir etkinlik düzenlediniz. Kahramanmaraş ve İlçeleri Derneği'ne, Sayın Başkanımızın nezdinde herkese teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese, bütün kurumlara, bugünkü ortamı sevgili Maraşlı hemşehrilerimize, kökleri Maraş'ta, kendileri burada, emekleri, alın terleri Mersin'de olan, benim de hanım köylü olduğum Maraşlara bir kez daha selam olsun. Hoş geldiniz. Bu toplantıda yine bir arada olmak, hemhal etmek, konuşmak, dertleri paylaşmak, günümüzün sıkıntılarından uzaklaşmak için çok iyi bir yöntem. Bunu sürekli yapmak lazım. İnsanların bir araya gelmesi lazım. Hele hele Mersin gibi çok farklı renkler bir arada ise, farklı kültürler bir arada ise, farklı dünya görüşleri bir arada ise, bu topraklarda Mersin'de huzuru ve barışı sağlamanın temeli insanları bir araya getirmek. Onların birbirini tanımasını sağlamak, birbirini anlamasını sağlamak. Mersin'de sekiz siyasi partinin çıkardığı milletvekili var. Her dünya görüşünden insanlar var. Birbirinden çok farklı. iki bin on dokuza kadar aralarında da çok kara kalemle çizilmiş çizgiler vardı. Bazıları biraz gri çizgilerdi, nüanslar vardı. iki bin on dokuzdan sonra ne oldu da o kara kalemle çizilmiş Çizgiler gri alana, hatta hiç seçilmeyecek kadar beyaz alana döndü. Yani insanlar kimliğinden, inancından, dilinden, renginden, dünya görüşünden dolayı asla ayırt edilmeyen, adaletin hakim olduğu, adaletsizliğin ellerimizin tersiyle itildiği, herkesi kapsayan, kucaklayan, insanın sevgisini onların kalbine kadar geçiren bir yönetim anlayışı hakim oldu Mersin'de. Ondan sonra da Mersin barış, kardeşlik ve hoşgörü kenti oldu. Bu kentte yaşamaktan, bu kentte şahsım adına yönetici olmaktan da son derece mutluyum, onurluyum, gururluyum. Mersin birdir, beraberdir, beraberliğimiz de daim olsun. Bizler dünyaya soldan bakan insanlarız. Toplumları daha refah düzeyini arttırıcı, daha hakça bölüşen, devletin karşısında eşit yurttaşlık hakkına sahip olan, kimliğini, dilini özgürce ifade edebilen bir yönetim anlayışı arzu ediyoruz hepimiz. Hepimiz bu ortak kanıdaysak o zaman demokrasilerde sonuç itibariyle sandıktan çıkan sonuç yöneticileri verirler. İşte o yöneticiler de toplumu şekillendirir. O sandıktan çıkacak olan yöneticileri de belirleyecek olan sizlersiniz. Sizlerin gücünü ne kadar parçalamaya, kesmeye, ayırmaya, birbirinizden uzaklaştırmaya muvaffak olurlarsa bu dünya görüşünüzün Türkiye'de yaşadığınız toplumda hakim olması mümkün değildir. Dönem çok ciddi bir dönemdir. Önemli bir dönemdir. Çeyrek asırdır aynı şarkıyı dinliyoruz. Değişen bir şey var. İleriye doğru değişmiyor. Geriye doğru değişiyor. Artık sevgili yurttaşlarım, sevgili vatandaşlarım, Türkiye geri dönülmeyecek bir yola girmiştir. Bunun ciddiyetine var-, varmanız lazım. Mersin'de hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Anamurlu Yörüğün de, Tarsuslu Arap'ın da, merkezde yaşayan Kürdün de, Boşnağın da, göçmenin de, burada yaşayan tüm etnik kümelenmelerinde hiçbir endişesi olmasın. Biz Mersin'i kardeşlik kenti yapmak için beş buçuk yıldır çok çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. İyi niyetle, hüsniyetle çalışıyoruz. Aynı anlayışla devam edeceğiz.
Aynı yolda yürümeye devam edeceğiz. Bizler için tek önemli olan halkın yanımızda durması, arkamızda durması, onların desteğini hissetmemiz, hiçbir güç bizi yürüdüğümüz yoldan da ayıramayacaktır, çıkartamayacaktır. En kötü günümüz böyle olsun. Hep bir arada olalım, mutlu olalım, huzurlu olalım. Sağlıcakla kalın.
Başta Büyükşehir Belediye olmak üzere Mersin'de tüm belediyelerimizin derneğimize bu organizasyon sağladıkları destekler için en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Otur bağlasam seni dilde. Deli lori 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 kurbane, hak bir gönül saklasın. Deli lo deli lo heyrane, kaldım dört dağ içinde. Deli loy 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 kurbane. Hoş demek var lelle müşkü varane, keçelerinde ne hevarame. Seçer, Mersin geçer, hele var seçer Allah. Kuyunun parkında halaylar var, hepsi güzel güzel insanlar. Maraşlıların şöyle huyu var, halay çekmeden duramaz diyorlar. Mersin geçer. Başkanım şu an yazdım bak şarkı senin için.